Dostlar selam, yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Salçalı Ekmek. Bayağıdır Clash Royale videosu atmıyordum çünkü eskisi kadar ilgimi çekmiyordu. Fakat yeni bir mod geldi. İskelet Ordusu Evrimi Çekilişli Mücadelesi. Ben de bu turnuvanın açıkçası videosunu çekmek istedim. Karşıdakine göre oluyormuş. Tamam, süper. Başlayalım. Hemen başlayalım. İnşallah bir yere kadar geliriz. Ben şu ana kadar hiç bu çekilişleri bitirebildiğimi görmedim. Şunu alayım. İskelet ordusunu verip aslında kullanabilirim ya. Hadi bakalım. Hadi öyle olsun. Sanırım oduncuyu alacağım. Aklımda bir şey var çünkü. Bir de ama ölür ki ya. Bunu alalım hadi. Bakın bizimki, biz ona biraz daha düşük iksirleri verdik. Kayıtta değil mi lan? Kayıt önemli. Vallahi unutursan patlıyorsun. Roket varmış. Ben bu herifin kafasına kafasına roket basacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Bir tane iskelet ordusu atsın var ya. Bunu spamı koyacağım direkt. Lan ne yapıyorsun? Lan hadi lan. Hadi lan. Lan oğlum. Hayır. Hayır. Benim herife yaptığım şey döndü dolaştı bana geldi. Olmadı. Olmadı. Helal olsun. Adını okuyamadığım adam. Güzel şey yaptın yani. Ay Farid. Neyse adın işte. Helal olsun. Aldık. Hadi lan. Kasırgan zaten bir işe yaramayacak biliyorsun. Şöyle sallasak bir tane Goblin laneti. Ölenler oldu. Süper. Hasar verenler oldu. Aldık o kuleyi. Aldık artık. Yapacak bir şey yok. Bravo. Teşekkür ediyorum dostum. Aldım seni. Bileğin hakkı. Şimdi roket mi dönsem yoksa savunmacı mı takılsam bilemiyorum. Savunmacı takılacağım açıkçası. Dur lan, kayıt şeyi nerede uygulaması? Bunu görmek lazım. Valla kaybolur gider. Şöyle oynayalım. Şunu da basalım.
Açıkçası şuraya bir roket çok güzel gitmez mi? Şuraya şöylesine bir roket salladım. Zing. Direkt, direkt. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ora çok kötü. Ora çok kötü. Orayı toparladık mı biz? Ora ne oldu şu an? Orayı aldık ama aması yok. Bir yaşayan adam kalmamış ki nasıl satayım. Neyse neyse. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Bu roket salladım. Dur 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 dur. Gidiyor lan, gidiyor gidiyor. Kule gidiyor. Kule gidiyor lan. Yardım edin. Lan gitti vallahi, kule gitti ya. Neyse biz daha çok vurduk en azından, bunu diyerek kendimizi şey yapabiliriz de yani dur artık be adam. Biri bu adamı durdursun artık. Ne yaptın buraya? Ya hayır, atma artık şunu ya. Şöyle atalım, bu herifi buradan temizlememiz lazım ya. Harbi işkence ediyor çünkü bize. Roket atsam çok kötü şeyler gelir mi başıma onu düşünüyorum şu an. Şöyle bir birlik atalım arkadan. Hadi ya. Aa koşun. Koşun, bir şeyler atın. Bir şeyler atın. Bir şeyler atın. Destek destek polis am. Ya var ya oraya bir şey atacak. Cadı atacak. Hepsini yok edecek ya. Psikolojik savaş bu ya. Normal oyun oynamıyorum şu an ben. Pist lan. Oğlum bir şey yapın lan şunlara. Roket attım. Dur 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 adam. Dur adam. Bu arada ana kuleyi de mahvettik, haberiniz olsun. Çıtırdan yani. İkisini hepsini oynuyorum şu an yani. Biri beni durdursun. Öyle diyeyim. Bastım. Budur. Budur budur budur. İlk maç süper geçti. <clears throat> Hemen yeni maça geçiyoruz. Yeni maça geçtik. Çarpma mı oklar mı? Çarpma alacağım ve bilmiyorum, çarpma almak istiyorum. Void alayım. Şu adamdan nefret ediyorum ama şunu counterlayabilirim. Şunu da alacağım.
Avcı alacağım ya. Çünkü o barbarları durduracak Void var bende. Şey çok sıkıntı ya iskelet ordusunda. Benim az önce yaptığım şey, az önceki maçtaki şey çok sıkıntıydı. Direkt şuradan şöyle bir tane yollayalım. Dünyanın dandik şeyini vermiş iskelet ejderhalar. Lan ne kadar kötü attım ya. Az kötü atar insan ya. O kadar da kötü atmamam lazımdı. Onu kovalayın. Aferin lan, onu kovalayın. Da bir yere kadar siz de nereye kovalayacaksınız ki, o da doğru. Bu maç vallahi hiç iyi durmuyor ya. Az önce vurur gibi yap, vurmadı. Canım Ahmet Kayam ya. Allah bize bildiği gibi yapsın. Maç sıkıntı duruyor, yalan olmasın. Niye vurmuyorum? Niye bakıyorsun sen? Deli misin? Oo, çok vuruyor. Nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir şey yapıp çarpma elimize gelsin artık. Çarpma elimize gelsin. Geldi. Vurdun sen. Tamam. Bir kere daha vuramadın ama ya. Balıkçıyı bekletiyorum çünkü sizi yolladım direkt ya. Direkt koşun. Herifin başka şeyi olmadığını umuyorum. Koşun koşun koşun. Kendi elimle herifi kazan. Ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Neyse, balıkçı en azından şeyi çeker herhalde. Çekersin değil mi balıkçım benim? Canım balıkçım. Çek de dövek şu herifi. Tamam. Ana kule aktivasyonunu da yapmış olduk. Süper. Eyvah. Bence de eyvah. Yani eyvah. Vurma. Lan korkunç bir durumdayız ya. Adam bir koysa zaten ölmüşüz. Çok kötü değil herhalde yani. Vurduk yani hasarda. Sürekli bir şey spamlayalım. Çünkü o herif bizi yok edecek. Ben bunu biliyorum. Siz de bunu biliyorsunuz. Ben de bildiğinizi biliyorum. Bu bilgiler ışığında çarpma at.
Bu bilgiler ışığında çok bir şey yapamadık. Neyse, olur öyle şeyler. Çok da hasar vurmasan. Dondurma attı. Demek ki çaresiz bir durumda olduğunu varsayıyorum. Koş lan. Belki vurursun. Belkiydi, vuramadı, olsun. Biz sana bundan dolayı kızmayacağız. Hayır hayır. Kuleye vuramazsın oradan. Vurma lan kuleme. Lan balıkçı niye çekmiyor oğlum, sen salak mısın? Budur. Budur budur budur. Vallahi budur ya. Dur lan. Balıkçıdan bir şey yapmasını bekliyoruz. Şiddetle böyle ama. Böyle harbiden çok şiddetli şekilde balıkçının bir şey yapmasını bekliyoruz. Lan oğlum herif, bir şey yapmanızı bekliyoruz dedik. Bir şey yapın yani. Bir şey yapın demek o. Patlayınca tamam, aldık buraları. Koşun lan. Arkanda da seni salayım hatta. Sen ok mok bir şeyler atarsın buna. Ben şuna bir void basayım. Çarpma atalım. Ora bayağı karmaşık oluyor ya. Oranın niye öyle oldu? Neyse. Balıkçı çekeceksin. Çek artık. Oğlum sende çok korkunç roket moket yoktur değil mi? Bir anda kafama spam'a basacağın. Hadi lan. Vurdu. Vallahi vurdu. İyi oyundu. Teşekkür ediyorum kardeşim. Bence de iyi oyundu yani. Haberin olsun. İyi oynadın. Sen de iyi oynadın. Ben de iyi oynadım. Bir canını bıraktık. Süper gidiyoruz ya. Süper gidiyoruz. İnşallah ses ya hiç kontrol etmedim. Adam akıllı kaydoluyor mu? Hiçbir fikrim yok. İnşallah düzgün kaydoluyordur yani. Sesim de iyi geliyordur. Çünkü çok keyifliyim şu an bu videoda. Hemen şunu da açıp yeni videoya geçiyoruz. Yeni video diyorum ya. Yeni maça geçiyoruz. Yeni maça başladık. Roket var, ok var. Şimdi roket çok ağır, döndürmesi zor olacaktır. Ok alıyorum. Zınk. Şövalye alıyorum. Bunu alıyorum. Geçen maç iş yaptı. Belki ne iş yapar. Çok saçma sapan bir şey oldu ya. Hiç güzel oldu. Hiç güzel bir şey gelmedi. Bu ne lan?
Neyse ağırlığı adama attık. O da bir şeydir. O da bana iyileştirme ruhu vermiş. Allah razı olsun ama. Hiçbir işe yaramıyor iyileştirme ruhu. Herifin karta bak, benim karta bak. İyileştirme ruhu atayım bari. Ya iskelet ordusu da bende. Şeyler de bende. Ne anladım oğlum ben, bu nasıl bir şey? İksir golemi vermiş bana. Niye iksir golemi veriyorsun bana? Şöyle bir şey attık. İyileştirme ruhuyla saldırıyorum. Bunu öldürünce mesela bir şey goblin oluyor mu? Bu bir önce goblin olmuyormuş. Olsa güzel olurdu. Niye goblin olmuyor ki? Neyse bombacı vurdu en azından. Bu maç çok sıkıntı hissediyorum ya. Yemin ediyorum çok sıkıntı bir maç. Diğer sıkıntı olan şey ise videonun Allah kahretmesin gelme. Hem kayıt süreci hem de şey süreci lan. Bir bir vuruyor yani adamlar. Şöyle bir şey atsak. Öl lan kendi kendine işte. Ne uğraştırıyorsun ya? Bir tane goblinimiz oldu. Al. Buraya bir tane şey. Buradan ilerler miyiz? Buradan ilerlenecek bir yer yok da neyse. Gidelim bakalım. Allah geliyorlar. Geliyor. A tamam yedim artık. Yedikten sonra atmanın ne manası var? Ben vurabildiğim kadar hasar vurma derdine düşeyim bence. Bayağı iyiyiz ya. Hem sol kuleyi aldık hem orta kule diye bir şey bırakmadık yani. İyi oyundu. Teşekkür ediyorum dostum. Bence de iyi oyundu. Maçı saldım mı ama şimdi ona göre. Maçı salmış herhalde. Eyvallah kral. Teşekkür edeyim sana. Bu kadar stresli maçı iyi hallettik. Maçın sonunu görmemize gerek yok. Zaten kazandık. Hemen hemen yeni maça geçiyoruz. Yeni maça geçtik. Karşımızda bir Türk var sanırım. O Astafa diye bir yerden Luger. Çarp alıyorum çünkü çarp daha hızlı oluyor. Void alıyorum. Cellat alıyorum ya. Ve ne alsam? Bunu alıyorum ya. Minyonlar daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. Cellat da ikisini hallederiz zaten. Bir de karşıya bir tık fazla iksir vermek istiyorum. Lan oğlum dur. Lan çok da vuramadık ama az da vurmadık. Vurur musun sen? Ulan vuracak sandım da geldi gene şeyle vurdu. Lan bir an kayıtta değiliz sandım. Bir şey olmadım değil. Birinden birinin saldırması lazım. Luger. Oğlum Luger YouTuber değil miydi lan?
Lan oğlum. Neyse fark etmez. Zınk. Aslında cellat da şey de yapabilirdim ya. Ne? Oğlum sende şey yoktur değil mi ya? Yok de ben içime rahatlasın. Neyse bir şeyi almış olduk. Ya şimdi bu herifin şeyinden korkuyorum. Bir anda zınk diye şey atacak. Adını unuttum şimdi büyünün. Goblin'i dönüştürücü mü neydi? Yok edecek bizi, silecek evrenden. Neyse olsa atardı herhalde. Yok, rahatlayabiliriz o yüzden. Emoji atmayayım ya. Toksiklik yapsam. Aa, aa. Luger ne yaptın? Neyse şöyle bir şey yaparız bize sana. Sen bence o hakkını kötü yerde kullandın çünkü benim iskelet ordum var Luger. Haberin olsun yani. Böyle bilgilere dikkat etmek lazım. Zınk. Bizim verdiğimizden çok daha fazla hasar verdi ya. Şimdi hasar vurabilelim. Sen öl artık. Daha hasar vuramadık. Ne anladım ben bu işten ya. Arkadan da Pekka'yı yollamış geliyor mittir mittir. Neyse çok hasar vurduk en azından, o bir şeydir. Ya yapma. Geliyor vallahi geliyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Biz birine dikkat ederken birini kaybettik. Kötü oldu yani. Tadımız kaçtı. Vallahi vurduk. Lan oğlum devamı gel. Devamı gelsin. Bir şeyler atın. Bir şeyler atın. Ne atacağım? Bir iksir yok, bir şey yok. Vallahi ucu ucuna malca kaybettik ya. Böyle bir şey olamaz. İyi oyundu Luger, ne diyeyim ya. İyi oynadı, aldı anasını satayım. İyi oyundu. Neyse hemen yeni maça geçiyoruz. İlk mağlubiyetimizi de almış olduk. Hop yeni maçtayız. İyileştirme ruhu Goblinler. Goblinleri seçiyorum. İyileştirme ruhu çok vasıflı bir kart değil. Şimdi kraliyet devi mi şey mi? Ben binicimden yanayım ya. Ben binici adamıyım. Volker alayım. Öfke alıyorum ya. Hadi. Belki biniciyle öfke kombini yaparız. Çünkü bu adam kraliyet devini öfke basarsa bize çok kötü şeyler yapar. Bir de hortumu vermek kötü olmuş çünkü. Bir de bana verdiği evrime bak. Allah. Lan zehir mi? Oo bittik gibiyiz. Maç bitti. Kapatın gidin şimdi yani.
Acımasız yaşam.
Benim bütün birimlerim tek yiyecek o zaman.
Bir tane Larry kaldı. Larry. Ya sonumuz ayrı olsun ama hiç hoş durmuyor yani. Öfkeli goblinler. Zınk. Zınk. Çok sıkıntı ya biz. Ne yapacağız oğlum şimdi biz buna? O zaman makina kullanacağız bunun için. Bunu almak için de makine yetersiz kalacak. Şöyle bir saldıralım. Kimse de sormuyor. Beyefendi nereye gidiyorsunuz diye yani. Yöneten yok, denetleyen yok. Gidiyor adam tabii. Biliyorum ki bunun arkasına sen şey atacaksın. Önüne mi? Arkasına mı? Atmadın. İksirin yetmedi herhalde. Neyse işime gelir. Yetmesin zaten. Şu makineyi onun için biriktiriyorum. Zınk, ne kadar vurursak o kadar kar ya. Herif zehir basacak çünkü bize ya. Çok kötü oldu bu zehir olayı. Çok tadımız madımız kalmadı. Tamam, vurabildiğiniz kadar vurun da. Tamam, zehir basmadı. Helal olsun lan makine. Sen var ya bir numara adamsın ya. Biri bu adamı durdursun yemin ediyorum. Dur. Dur. Gel şuraya. Hadi lan Lariler. Sizden milyon tane olsun. Bir şeyler yapın. Bir şeyler yapın. Bir sürü olun. Bir sürü olun. Lariler. Hayır. Ne yapacağım ben şimdi? Lan oğlum gidiyor lan. Lan lan oğlum bir şeyler yapın. Hah. Ara gidiyorduk yani ya. Herif geldi kapımızı bir çaldı yani. Ne gülüyorsun lan? Deniyor. Ağlama lan. Böyle böyle adamı pis ederiz. Ağlama lan. Eşek herif. Yeni maça geçtik. Bu arada video böyle çok uzun olacak. 40 dakika falan olacak. Yani 40 dakikadan da uzun sürecek. Ben buz ruhu adamıyım. Ben şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. En azından iskelet ordusu falan verirse kullanırız. Video 40-45 dakika falan sürecek yüksek ihtimal. Bakalım onun edit ya XC'yi vermiş, nefret ederim. Editlemesi tam bir çile olacak ya. Oğlum birim kartı niye vermedin sen bana? Ben bunlarla ne yapmamı bekliyorsun? Neyse çok da kötü bir savunma olmadı. Yok, klasikten bir fıçı atalım. Dünyanın en düz fıçısını. XC'yi şöyle kurup savunma amaçlı XI kuracağım. Yaklaşamasın düşmanlarımız. Volkrat, Volkrat. Ne işine yaradı ki oğlum ya? Gelip bir tane vuracak. Hatta iki. 3 gelir mi? 3 de geldi, süpersin. Başlı başına bir bakalım.
Tamam, süper savunduk. Herifin kaç 4 8 x'lik şeyini biz kaç iksirle savunduk? Çok iksirle savunduk da olur öyle şeyler. Bu arada büyücünün iksiri kaç lan, ben onu unuttum şu an. Güncel olarak yok bende o. Seni sallayayım. Onu da atmayaydın ya. Neyse. Hasarımızı vurabildik biz. X yayını kurayım hemen. Biraz şöyleli kurayım ki X yayına doğru dönsünler. İsteseler de istemeseler de o X yayına görecekler. X'ye vurmaya başlayacaksın. Heh, süpersin. O X'yi verdik de yani. X'imiz var da daha sonra herif bunu durdurmak için her şeyine sahip ya. Dur lan, vurma. Heh. Vurmak yok oğlum, yok öyle şeyler. 5 iksirmiş lan bu. Vay anasını satayım. Siz şurada durun lan. Nereye gidiyorsunuz? Ortalık biraz... Oğlum bu herif sektire sektire vurabiliyormuş. Nasıl vurdun ya? Çok kötü. Çok kötü. Biz şöyle bir sallayalım. Yedik tomruğu yedik ya. Vallahi yedik. Ya durdurak da bilmiyor yani. Oradan bir şey geliyor. Buradan bir şey geliyor. Patron ben yoruldum yemin ediyorum. Lan oğlum ona nasıl vurmuyorsunuz? Alo. Barbara vursana. Seninki de dümdüz mallık. Bu maçı da kaybettik. Neyse sağlık olsun ya. Zaten çok kötü bir deste anasını. X-Y'inden nefret ediyorum. Adam X-Y'yi vermiş bana bunu. Bravo, hiç bravo deme kral. Aa, kasırga yaptım yanlışlıkla. Aa, çok kötü. Çok kötü. Neyse bu video 40-45 dakika sürmeyecek. Belli, sonraki maça geçelim. Sonraki maça geçtik. Ben direkt zehir alıyorum. Zehir benim favori kartım. İlerleyen yerimizi spamlarız lan. Bunu da alıyorum. İskelet ordusunu da sana veriyorum aga. Al. Tepe tepe kullan iskelet ordusunu. İskelet ordusu atarsa diye ne olur ne olmaz. Bu adamı da alıyorum. Durduramadım. Zehrim yok. Goblin'e dönüştürücüm yok. Oyum yok. Buyum yok. Zınk diye atarım. Aha bir de oğlum çok saçma bir şey vermiş bana ya. İskelet ordusu alsın atayım, sonsuza kadar dönsün o. Küçük küçük hasar yiyor. Ne oldu lan? Oğlum bir an oyun, kayıt hepsi gitti sandım ya. Sana zehir atayım mı sana lan? Hadi sana zehir atayım da sen o iskelet ordusunu bir çıkar bana ya. Hadi yem attım sana oğlum. Düşeceğim mi o yeme? Mezarlık atabilirim şu an. Yapabilir. Kart yok ki oğlum adam akıllı savunmak için. Budur. Budur budur budur. Budur.
Duyuyor musun oğlum bunun sesini? Bu arada bombacıyı vermek de dünyanın en kötü kararıymış ya. Ya biz bu maçı da kaybettik. Vallahi sikerim böyle iş ama ya. Oo. Ben adam akıllı şeyler aldım. Adam verdiği şeylere bak anasını. Gece cadısı vermiş, mezarlık vermiş. Ben bunları ne yapacağım? Maçı kaybettik yani. Herife karşı bir şey yapamıyorum ki. Bir şey yapmam mı bekleniyor yani? Ne yapayım ben bu herife karşı? Al. Mezarlık destesi play. Al aldık da ne oldu yani? Verdiğimiz hasara bak. 100 hasar vurmak için 50 iksir harcadım. 100 hasar vereceğim diye. Sen biraz şöyle millete bakarsan süper olacak. Vurdun sen. Da önemi yok ki arkadaş. Kaybetmekteyiz. Kayıp etmekteyiz. Elenmekteyiz. Ve o ramak kalmış. Sen onu attıysan ben şöyle bir şey atarım. Sen bir daha aynı şey yapmazsın bence. Düşündüğüm şeyi yapar mısın? Yapmaz mısın? Yapma zaten. Mal mısın? Niye öyle bir şey yapasın ki? Nasıl hayatta kaldınız be anasını satayım ya. Maçın kazanma olasılığı sıfır yani. Ve bu maçta da elenmiş olduk artık. Lanet olsun. Aa, ya. Bu kadar kötü destenin de Allah belasını versin ya. Desteğe bak amına koyayım. Hiçbir şey durduramıyoruz ki. Bak. Dur bura değil ya. Gelin sizi şöyle alayım. Savaş günlüğü. Desteğe bak amına koyayım. Bu adam. Ya bak. Bu bir halta yaramıyor. Bu elimizde. Bu bir halta yaramıyor. Bu da elimizde. Bu ikisi zaten bir halta yaramıyor. Bu. Bu. Pardon bu. Oğlum bak sikeceğim, çok sinirlendim ya. Tövbe estağfurullah. Bakın. Bu. Oğlum sen salaksın değil mi? Bu. Bu. Sadece şunu durdurmak için var. Bir de bunu bir de şunu durdurabiliyorlar.
Bu hiçbir iş yapmıyor. Şu hiçbir iş yapmıyor. Şu hiçbir iş yapmıyor. Bu yani bir iş yaptığını videoda gördüyseniz görmüşsünüzdür herhalde. Neyse. Tövbe estağfurullah. Çok sinirlendim ya. İlerleyip böyle malca bir şey kaybetmek. Bir X yay destesi, bir mezarlık destesi. İkisinden de nefret ediyorum. Birinde X yay verdi, birinde mezarlık verdi. Peş peşe kaybettik. Bunda da rakip iyiydi. Ne diyeyim? Luger. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük.